Adana'da bir ilk, imkansızlıklar içinde mucizeyi gerçekleştirdi. Bu araçların sahibi Çukurova halkıdır. 23 yeni çöp kamyonu kentimize hayırlı olsun. Adana'da bir ilk, imkansızlıklar içinde mucizeyi gerçekleştirdi. Bu araçların sahibi Çukurova halkıdır. 23 yeni çöp kamyonu kentimize hayırlı olsun. Adana'da bir ilk, imkansızlıklar içinde mucizeyi gerçekleştirdi. Bu araçların sahibi Çukurova halkıdır. 23 yeni çöp kamyonu kentimize hayırlı olsun.
Adana'nın sesi toplumun nabzı Toros Gazetesi. Bölgenin en güçlü medya kuruluşu. Adana'nın tarafsız gazetesi. Toros Gazetesi, Adana'nın dinamik yapısını ve kültürel zenginliğini yansıtan, toplumun sesine kulak veren bir yayın organıdır.
Toros Medya'nın kurucusuyum. Yani ben artık geline bıraktık. Bizim gelin gazetenin şeyi sahibi. 92 yılından beri günlük yerel gazete olarak hayatına devam etmekte. Bu 3-5 sene içerisinde de Toros TV'yi kurduk. Yani YouTube kanalını, Facebook şeyini. Bunun yanında işte sitemiz var. Sitemizi kurduk. Toros Gazetesi'nin yerel gazetede, yerel bazda gelişmesi için elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz.
Toros TV'den hayırlı cumalar. Bugünkü konuğumuz Güngör'le Spor Sayfası programının konuğu Adana Demirspor altyapı antrenörlerinden gerçekten son 8 yıldır bütün kategorilerde başarılı olmuş Ali Yılmaz bizimle birlikte. Aynı zamanda Bireysel Futbol Akademisi teknik sorumlusu. Biz Ali Yılmaz'ı yıllardır tanıyoruz. Kısa bir Ali Yılmaz'la başlayalım. Ali Yılmaz kimdir?
Abi öncelikle teşekkürler programımıza davet ettiğiniz için. Ali Yılmaz 9 yaşında Adana Demirspor altyapısıyla tanışmış. 14-18 yaş aralığında milli takıma gitmiş. 66 kez milli olmuş. Balkan Avrupa Olimpiyat şampiyonaları yaşamış. Adana Demirspor formasıyla 2 lig şampiyonluğu, 1 TSD Kupası şampiyonluğu yaşamış. 12 yıl profesyonel kariyeri olan, 250-300'e yakında profesyonel lig maçı olan bir oyuncu. Şimdi 8 yıldır da altyapıda çeşitli yaş gruplarında antrenörlük görevini devam ettirmekteyim abi.
Evet, Adana Demirspor'la başlayalım çünkü Adana Demirspor'la özleşmiş birisin. Gerçekten Adana Demirspor altyapısındaki başarılarından da bahsedersen bize, çünkü 8 yıldır akademik liglerde birçok kategoride görev aldın. Onlardan bize bahseder misin?
Yaklaşık 8 yıl önce Adana Demirspor altyapısıyla buluştum. İlk görevim U14 takımıydı. 14 takımı 2004 grubuydu. Daha sonra 19 yaş grubunda 3 yıl çalıştım. 19 yaş grubuyla Türkiye Şampiyonası'na gittik beraber. O zamanın yanımdaki antrenör, altyapı antrenör arkadaşlarımızın da emeğiyle. 3 yıl boyunca 19 yaş grubunda oyun olarak daha çok ben oyuna odaklı bir antrenörlük yolculuğum var. Altyapı antrenörlüğü bence oyun ve gelişim odaklı olmalı. 17 yaş grubunda çalıştım. Küçük yaş gruplarında 15-14'te de futbolu ve oyunu çoğu maçta kazandık. Skor değil de futbol oyun odaklı 8 yıllık bir ya kendimce doğru yolda olduğumu düşünüyorum. Güzel de 8 yıllık süreçte altyapıda güzel bir gelişim içinde. Hem ben gelişiyorum hem de çocuklara hem saha içinin futbol nasıl oynanır orada yardımcı olmaya çalışıyorum. Hem de yaşam koçluğu yapmaya çalışıyorum. Ali Yılmaz'ın yaşanmışlıklarından çocuklara örnekler veriyorum. Yanlış yaptığı, olumsuz verdiği kararları çocuklara örnekler vererek gelecekte onların Ali Yılmaz'ın yaptığı hataları yapmaması adına bir nevi de hayat koçluğu da yaşam koçluğu da yapabiliyorum bu konuda.
Evet, geçmişe döndüğümüzde gerçekten Demirspor formasıyla özverleşmiş. Gerçekten Demirspor ruhunu onlardan da bahsedelim. Çünkü 2 yıl üst üste bir şampiyonluk var.
Evet.
Bu şampiyonlukta kolay ulaşılmadı. Bir de talihsiz bir Mersin İdman maçı yeniden diriliş gibi oldu.
Evet, evet abi.
O maç kaybedildi ama Adana Demirspor yeniden dirilmişti.
Evet. Bizim kuşağın özellikle 99-2004 yılları arası oynayan kuşağın işte o dönemin futbolcularından isimler aklıma geldikçe Süper Mario, Taner, Cemal Laçeli, Taşkın abi, işte Savaş abi, Paşa abi. O bence o kuşak Adana Demirspor'un bugün Süper Lig'de ise Adana Demirspor bence o kuşağın o dönemki 4 yıllık mücadelesi sayesinde. Neden derseniz çünkü bir Bakırköy maçı hatırlıyorum. Adana Demirspor küme düşmüştü 3. lige.
Evet, evet,
Değil mi abi? Bir 4-0'lık bir maçta Aytaç Durak, Sayın Aytaç Durak da başkandı.
evet,
Herkesin tribüne küstüğü bir dönemdi. Ben de o zamanlar daha 16-17 yaşındayım. Tribüne taraftar gelmiyordu ama bu kuşak, bizim dediğimiz kuşak o dönem 2 yıl üst üste onurlu mücadelesiyle 2 yıl üst üste şampiyonluktan sonra tekrardan Adana Demirspor'da bir kıvılcım oldu. Sonra ateşe dönüştü ve tekrardan Adana Demirspor bugün Süper Lig süreci yaşadı. Şimdi de PTT 1. Liginde bu sene 1. Lig'de devam edecek. Yani bizim kuşak bence Adana Demirspor'un bu süreçteki ayakta kalmasının en önemli kuşaklarından biriydi 4 yıl boyunca. Güzel bir jenerasyondu. Benim unutamadığım anılarımdan zaten Denizli'deki final maçını bilirsiniz.
evet.
Bir birlik maçta gol attım. İkinci golde altın golde Taner abi atmıştı. İkinci lige çıktığımız dönemde. PTT birinci ligine. Bir önceki Tarsus İdman Yurdu finali var 5 Ocak stadında. Onu unutamam ama hüzünlü tarafı da birinci ligden düştüğümüz son 30 saniyede oyundan çıkmıştım 75'te. Mersin İdman Yurdu maçı. Belki de 5 Ocak tarihinin en kalabalık taraftar grubuydu. Yani yine atsanız yere düşmezdi. Son 30 saniye kala o anı halen unutamıyorum. Karamboldan yediğimiz bir gol vardı. Hatta golü atanın ismini de hatırlıyorum. Tarkan diye bir oyuncu atmıştı galiba golü. 1-1 oldu ve küme düştük. O anı hiçbir zaman unutmadım. Çünkü o an hem Demirspor'un geleceğinde bazen olumsuz yönler belirledi. Benim de geleceğimi etkiledi. Yani Mersin İdman Yurdu küme düştüğümüz maçta unutamadığım anlardan biri.
Geçmişteki futbolculuk yılına tekrar dönelim. Çünkü birçok futbolcu alacağını Demirspor'a icralık yaptı. Sen ve Ali Yılmaz büyük bir paradan fedakarlık yaparak Adana Demirspor'un olduğunu o dönem göstermiştin. Adıyaman'a transfer olmuştun.
Evet.
Bunlardan da bahsedelim.
Abi o dönem biz yine 2004 yılına kadar ekonomik sıkıntılar oluyordu ama yine de Adana Demirspor'a işte o dönem Sayın Erden Arat abim de başkanlığımızı yani yöneticiliğimizi yaptı. Savaş abi o dönem yöneticiydi. Yani 200 milyara yakın o dönem futbolculara senetler dağıtıldı. Benim de yaklaşık 180-200 milyar param vardı. Yani bu 20 yıl önceden bahsediyorum.
Evet.
Bugünün de iyi parası galiba. Kamil'le beraber altyapıdan yetiştik. Ya, öbür futbolcu abilere bir şey demiyorum. Herkes hakkını aramak için icraya veya avukata verdi ama bizi Adana Demirspor altyapısında buluştuğumuzda yetiştirenler bize Adana Demirspor kültürünü çok farklı öğretti. Adana Demirsporluk farklı bir yaşam biçimidir. Kimden öğrendik? Rasim Gürcan hocamdan öğrendik Demirsporlu. Kimden öğrendik? Rahmetli Corar Hoca'dan öğrendik. Burhan Hoca'dan öğrendik. Hasan Hoca vardı. Namı diğer Begir Hasan hocamız denirdi.
Evet.
İbrahim Uzuncalar sonra Tekin İncebaldılar. İşte öyle bir yetiştirildik ki Adana Demirspor asla sen icraya veremezsin. Adana Demirspor senin ailen gibi. Yani biz de öyle yetiştik. Ve ben de o dönem rahmetli babam, o dönem rahmetli olmadan telefon açtım. Adıyamanspor'a transferim vardı. Baba dedim, 200 milyar senedimiz var. Kulübe gidip verir misin onu dedim. Oğlum niye? Dedim baba veremeyiz yani biz. Kulübe o gün Kamil'di. Bizim Kamil'in de hemen hemen o kadar alacağı vardı. Biz altyapıdan yetiştik. Adana Demirspor'u asla asla, hatta bugünkü dönemde bile aklımızın ucundan bile geçmiyor. Yani Demirsporluyum deyip sağda solda çok böyle bazen muhabbet oluyor da ilk defa siz sorduğun için anlatıyorum. Bence Demirsporluk budur yani.
Evet, Bireysel Futbol Akademisi gerçekten Adana'daki futbolcuların gelişimi için önemli. Bu çalışmalarınızdan da bahseder misiniz? Yani size örneğin bir futbolcunun hayalleri var.
Evet.
Hani hayalleri nedir? Teknik becerisini geliştirirsiniz. Yani bir yere denenmeye gidecekse, profesyonel bir takımın kampına gidecekse oraya güçlü sağlamanızı sağlar.
Evet.
Bu bireysel eğitimlerinizde neler yapıyorsunuz Sayın Hocam?
Geçen yaz bireysel eğitim vermeye başladım Hamza abi. Bu yaz ikinci yazım. Oyuncular genelde Adana içinde yerellik kulüplerinden de oyuncular geldi. Öncelikle birinci antrenmanın eksiklerini tespit edip ilk planlamamız şu süreçte, benim kendi planlamam. 2 aylık bir süreç belirliyorum. İlk bir ayda teknik beceri eğitimi veriyorum. Bu teknik beceri eğitimleri nedir? Pas kalitesidir, topa ilk temastır, topa ilk dokunuş, top kontrol, top alış dönüşler. İlk bir ay bu eğitim verdiğimde çocukların, çünkü ben şuna inanan bir antrenörüm. Teknik beceri ve oyun aklı olmayan bir oyuncunun profesyonel liglerde bir kariyer elde etmesi çok zor. Teknik beceri ve oyun aklına dar alan oyunlarıyla çocuklara yardımcı olmaya çalışıyorum. Yardımcı olurken de %100'ümüzü verip çocuklar, hatta şöyle yaklaşık bir 30-35 öğrenciyle çalıştım 2 yıldır. Geri bildirimler kendi kulüplerinden şöyle geldi: Hocam, sizden öğrendiğimiz saha içi pratik ve saha dışı verdiğiniz detaylar ve ayrıntılarla sezonu çok iyi geçirdik. Bu da beni mutlu ediyor. Çünkü çocuklar bir hayali var. Biz de bu hayale hassas davranmak zorundayız.
Evet, Mustafa Zöhre hocamız Akkapı Spor Antrenörü. İyi yayınlar Hamza abi. Ali Yılmaz hocama selamlar diyor.
Tayfun Tolga Bulut mesaj var. Büyük hocam Ali Yılmaz, onunla beraber çalışmak gururdur.
Evet, altyapıda çalıştım.
Altyapının en iyi hocasıdır. Futbolcularla her zaman dürüst ve samimi yaklaşan hocadır. Günümüz futbolun en iyi bilenlerden ve şu ana hak ettiği değeri görmüyor. Takımımız bu haldeyken Adana'nın çocuğu, camiasının evladı daha üstlerde görev alması lazım. Altyapıdaki çocuklarla oynayacak bu sene ve onların dilinden iyi anlayacak kişi mutlaka altyapı koordinatörü ya da A takım teknik heyetinde olmalı demiş sizin için. Pozantı Spor Kulüp Başkanı Sayın Murat Ünsal, Hamza Bey iyi yayınlar diliyorum. Hocama da başarılar diliyorum. Pozantı'dan selamlar demiş. Gerçekten artık Ali Yılmaz'ın da bir vitrini var. Çünkü altyapıda gösterdi. Gerek futbolculuk kariyerinde gerekse teknik adam kariyerinde hep iz bıraktınız. İleride hedefleriniz neler Sayın Yılmaz?
Vallahi bununla ilgili şöyle cevap vereyim Hamza abi. Futbolculuk dönemimde gençken hayallerim, hedeflerim vardı. O hayaller, hedefler için çok mücadele ettim. Yani birçoğunda hayallerime, hedeflerime ulaştım. Ulaşamadığın zaman da farklı boşluk içine giriyorsun. Ben şu an yaklaşık 8 yıldır antrenörümde bir hedefim, hayalim yok. Asla olmadı. Bunu net kesin bir şey söyle, kesin olarak size söyleyebilirim. Yani ben A takımda antrenör olacağım, ben ileride şöyle antrenör olacağım. Sadece gelişimime odaklandım. Günü doğru yaşayarak, günün doğru yaşayarak geleceğin şekilleneceğine şu an inanıyorum. Hedefim ve hayalim yok. Emeğim, çabamla olacaksa olur. Halen kendimi geliştiriyorum. Çocuklar bana çok şey öğretiyor. Hatta sezonun bitiminde 11 yaş grubuyla çalıştım. 2014 grubuyla abi. 11 yaş grubu 8'e 8 oynuyorlar. Orada bile antrenörlüğüm adına ne yapabilirim, nasıl yapabilirim? Çocuğun bir yanlış dönüşü veya top alış dönüşü orada bana tekrardan bir gelişim adına bana katkı sağlıyor. Gelişim, yenilikçilik ve yaratıcılık üçgeninde kendimi geliştirmeye devam ediyorum. Sonrası olur mu? Emeğimin, çabamın bir yere geleceği, o öyle bir düşüncem yok. Hedefim, hayalim yok abi.
Serhat Kaplan, Hamza abime iyi yayınlar diliyorum. Ali Yılmaz hocama başarılar diliyorum. İşin en iyi yapan nadir hocalardan ama hak ettiği değeri görmüyor maalesef demiş. Gerçekten Adana Demirspor da zorlu bir süreçte. Bu süreçte sizin oyunculardan A takım kampına gidenler var mı Sayın Hocam?
Bugün evet, Adana Demirspor'un zorlu bir sürecin içinde ama Adana Demirspor her zaman küllerinden doğmuştur. Çok koca bir çınar. İnşallah tekrar toparlayacak.
Bizim de şu an benim de çalıştığım altyapı antrenörlerinin, hatta işten çıkıp başka kulüplerde çalışan çok emekçi, çocuklara emek harcayan antrenör arkadaşlarımızın, abilerimizin çok hoca da çıktı. Şu an aktif çalışanların da hepimizin şu an kampta bulunan oyuncularda emeğimiz var. 2007-2006 grubu, hatta şu an 2008-2009 grubundan da kampta olan oyuncularımız var. Bu altyapı anlamında çok 8 yıldır çocuklara emek harcadık. İnşallah çocuklar da bundan sonraki gelecekleri kendi altyapı antrenörlerinden bizden öğrendiklerini sahaya doğru aktarırlar ve Adana Demirspor'umuz forması altında Adana Demirspor'u doğru temsil ederler diye düşünüyorum.
Amatör Vizyon iyi yayınlar diliyor. Serhat Kaplan, Ali Yılmaz hocamı daha üst liglerde görmek istiyorum demiş. YouTube kanalımızdan da mesajlar var. Mustafa Akbaş, Ali Yılmaz adam gibi adamdır demiş. Atilla Doğru, Ali Yılmaz hocam adam gibi adamdır. Çok iyi gelişimimizi sağlayan bir hocadır. Canım hocam demiş Atilla.
Teşekkür ederim.
İslim Yüksekyayla, Ali Hoca adamdır. Adanaspor'un en iyi hocasıdır demiş. Gerçekten biz de böyle güzel sözleri sizin adınıza tebrik ediyorum. Ali Hocam, Adana amatör kümelerden de bir hareketlilik oluyor mu? Şu açıdan sordum. Çünkü amatör Süper Lig'de gerçekten birbirinden değerli kulüplerimiz var. Bölgesel amatör ligde hiç teklif aldınız mı bu süreçte?
Ya takım ismi vermiyor.
Evet.
Bir iki teklif oldu. Hatta Adana dışından da oldu. Fakat benim bu süreçte Adana içinde özellikle Adana Demirspor'da aktif çalıştığım için arayanlara gerekli konuşmayı yaptım. Adana dışına da çıkamadım. Çıkamama sebebim de yaklaşık 5 yıl boyunca bunun rahmetli babamdan dolayı çıkamadım. Alzheimer hastasıydı. Şimdi annemle yaşıyorum. Yani şu an Adana dışına şu an çıkmayı düşünmüyorum abi.
Evet. Hamza abi iyi yayınlar. Ali Yılmaz iyi bir hocadır. Camianın ona sahip çıkması lazım. Şu an hak ettiği yerde değil. Temennimiz onu daha iyi yerlerde görmek. Mustafa Akbaş Potev WhatsApp'tan bizlere ulaşmış.
Teşekkür ederim.
Güzel dilekleri için teşekkür ediyoruz. Evet, gerçekten mesajlarımız da geliyor. Bir futbolcunun ailelerine özellikle seslenmek istediğinizde neler söyleyecek? Çünkü sporcularını antrenmana veya musabakaya gönderirken birçok aile takip etmiyor. Hani yeni yeni aileler çoğu yaşı küçük sporcuları antrenmana getirirken, çocuğunu geri eve götürürken siz de görüyorsunuz.
Evet.
Ailelere tavsiyeniz ne? Yani çok mu ilgi başarıyı getiriyorsa çocuktaki öyle?
Kısa kendimden örnek vereyim. Ben Adana Demirspor altyapısına 9 ile 17 yaş profesyonel olana kadar 17 yaşımda Benim annem hiç antrenmana gelmedi. Karşıyaka'da Cumhuriyet Mahallesi var. Oradan bir mahalleden bir abim getirdi. Babam da idmana bile gelmezdi. Hatta antrenörlük yapardı rahmetli babam. Bence çocuğun üzerinde aşırı gölgelerin gölgesini hissettirdiği zaman bir anne baba çocuğun üzerinde bir baskı oluyor. Yani çocuk maçtan çıktığı zaman babasının bir teknik yorumuyla antrenörün teknik yorumu arasında kafası karışıyor. Bence çocuğa zarar veriyor. Bence antrenörün işine karışmamaları lazım veliler. Sadece tamam antrenmana getir. Geri tekrar antrenmanı alıp evine götürebilirsin ama saha içi antrenman ve maç içinde teknik yorum yaptığınız zaman çocuğun kafasında karışıklık oluyor ve çocuk da iki anne baba veya antrenör arasında kalıp performansında düşüklükler olabiliyor. Çok fazla gölgelerini velilerin hissettirmemesi lazım çocuklarına. Ben öyle düşünüyorum.
Evet. Evet, Vedat Mutlu Yeni Beygücü altyapı antrenörü. İyi yayınlar hocama. Selamlar. Adam gibi adamdır. Allah'ım yolunu bahtını açık etsin demiş. Müslim Yüksek Yayla'da Ali hocam ben Hacı Yüksek Yayla selamlar olsun hocam.
U11'den bu sezon U11'de bitirdim. Hacı bizim Hacı <laughs> Hacı'ya gülüyorum çünkü 11 yaş grubu tamamen sadece futbolu öğretmedim de büyüğe saygı nasıl olur, anne babaya saygının nasıl olduğunu bu şekilde yetiştirdim çocukları.
Evet.
Hacı da yavaş yavaş düzeldi şimdi, çok iyi maşallah. Yetenekli de bir oyuncu.
Evet, İzleyicilerimiz artıyor. Mesajlar geldikçe okumaya çalışacağız. Antrenörlerle işte istişareleriniz nasıl? Hani en büyük destekçiniz Kamil Aslan. Biz buradan Çukurova Demirspor'un emektarı ve gerçekten Kamil Aslan'dan da bahsedelim.
Evet.
Çünkü Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek lazım.
Evet. Yani Kamil beraber 9 yaşında altyapıda beraberdik. Bütün yaş gruplarında beraber oynadık. Profesyonel olduk, beraber profesyonel olduk. Kamil hayatımın bence unutamayacağım, yıllar da geçse unutamayacağım. Hem 20 yıllık, 25 yıllık altyapı ve profesyonel yaşanmışlıklarımız var. Bu süreçte de geçen yaz Kamil dedim bireysel eğitim vermeyi düşünüyorum. Çocuklara katkı sağlamam lazım. Sağ senin dedi, anahtarı verdim. İstediğin zaman kullanabilirsin dedi. Kamil çok değerli bir arkadaşım. Yani bu çoğu alt, genelde Adana'da şöyleyimdir. İşimi yapar evime geçerim. Yani direkt babamın, şimdi babam yok annemin. Hayatım bu şekilde odaklandım. Döngüm aynı. Antrenman, ev, antrenman, ev şeklinde bir hayat döngüm var. Kamil'e de çok teşekkür ediyorum yanımda olduğu için.
Dostluğumuz zaten sonsuz.
Adana Yüreğir Gücü 2. Başkanı Fethi Özdemir abimiz iyi yayınlar diliyorum Hamza abi. Sana hocama selamlar, hayırlı cumalar diliyorum diyor. Evet hocam, gerçekten Adana Demirspor altyapısına tekrar döndüğümüzde yeni sezonda hangi kategorilerde görev alacağınız netleşti mi hocam?
Şu an netleşmedi. Yani bilgi beklemekteyiz. Şu an bir belirsizlik var. Koordinatörümüz de şu an Adana'da. Birkaç gün içinde bütün antrenörlerin yaş gruplarını verirlerdir.
Evet, Anıl Yankın hocam, Anıl Yakın hocam merhaba diyor. Evet hocam, programımızın da artık sonuna doğru yaklaşıyoruz. Siz buraya geldim, şunu söylemek istedim, siz sormadınız dediğiniz bir şey varsa eklerseniz.
Yok, çok ekleyeceğim bir şey yok abi. Ben tekrardan sana, ekibe, herkese çok teşekkür ederim. Güzel de bir sohbet oldu. Yani tek istediğim şey var. Demirsporlu olduğumuz için Demirspor'umuz bin yaşasın derim ben. Başka son sözüm bu olsun abi.
Evet, Mehmet Günay iyi yayınlar diliyorum demiş. Evet, bugünkü konuğumuz Adana Demirspor altyapı antrenörlerinden Ali Yılmaz'dı. Bireysel Futbol Akademisi teknik sorumlusu, gençlerin gelişimi için çalışıyor. Geçmişte öğrendiklerini bugün geleceğimizin teminatı olan gençlerimize aktarıyor. Güngör'le spor sayfasında bugün Ali Yılmaz'ı misafir ettik. Haftaya bir başka Güngör'le spor sayfası programında sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.
Adana'da bir ilk, İmkansızlıklar içinde mucizeyi gerçekleştirdi. Bu araçların sahibi Çukurova halkıdır. 23 yeni çöp kamyonu kentimize hayırlı olsun.